Nasılsın reis?
Hoş geldin Sinan. İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Vay, iki saatte denizi kurutmuşsun be aşçı.
Yok be reis. Ne var şurada?
Yo. Senin gibi ne şehirler geliyor buraya. Geceden çıkıyor adamlar. Ama öyle olta falan değil ha. Ağ atıyor. Gene beceremeden geliyorlar. Bizden balıkları alıp biz tuttuk diye gidiyorlar.
Yok be reis, o kadar da değil. Yüzmeyi geç öğrendik ama balık tutmasını iyi biliriz. Rahmetliyle Boğaz'da az mı olta salladık?
Hadi bakalım, karnımız da acıktı. Başlayalım artık çaylar soğumadan.
Vallahi kurt gibi acıktım. Sağ ol reis.
Afiyet olsun. Sen sadece balığa gelmezsin buraya. Öyle denizdi, çaydı, manzaraydı derken belki dökülürsün biraz. Ne dersin?
Bakalım. Sağ ol reis. Hı. Kullanmıyorum.
Patates de kızarttım.
Üstü de incecikti bunun. Gece ayaz. Dışarıda kaldıysa donmuştur. Hani otele gitti desem, oteli de hiç sevmez. Amerika'ya gitmiş olması. Yani, yani ondan sebep açmıyor telefonu.
Anneciğim arar o seni mutlaka. Bir daha habersiz bırakmaz. Öfkesi sana değil ya.
Ya kime yavrum? Ya kime? Celladıyla evlendirmeye kalkıştım ben oğlumu.
Anne Sinan bana darılmadı, sana mı darılacak?
Seni sevdiğim patatesden yaptım. Vereyim mi biraz?
Yok.
Arasana sen Sinan'ı.
Anne aradım ya kaç kere.
Bir daha ara.
Çalıyor.
Açmıyor. Yok. Hayat resmen bacaklarını güçlendirme antrenmanı yapıyor. Yani böyle Bülent'in eline uzanıp tutsam böyle çürüyüp bileğinden düşecek diye korkuyorum artık ya. Yok Simoş yok, oluru yok yani. Bu Pelin'le Sinan vuslata ermeden bizim olurumuz yok. Her gün yeni bir atraksiyon.
Ya zaten biz de Hakan'la böyle romantik gecemizde biri gelsin de bizi bassın diye plan yapıyorduk değil mi çünkü Başak? Hayır şimdi niye gereksiz yere Pelin'e şey yapıyorsun yani?
Allah Allah, böyle çaktırmadan Pelin'e laf çakınca oluyor mu? İstiyorsa söyle, ben de bundan sonra öyle yapayım.
Ha ne alakası var? Bir kere ben gerçekten üzülüyorum yani Pelin'e.
Allah Allah, bana kim üzülsün? Oha!
Göktaşı düştü. Şuna bak. Ha ben şimdi Plüton'un niye gezegenlikten çıkarıldığını anladım. Çünkü bu görgüsüz parmağına takmış. Hale bakar mısın?
Başak? Ay inanmıyorum.
Hani mı? Hani mı Demet'e? Hani bunun yanında herkes bana çıkma teklif ediyordu. Ay canım. Demet nasılsın ya? Ay inanmıyorum. Ne kadar değişmişsin. Ne kadar güzel olmuşsun. Ay ben Simoş'u hatırladın mı?
Ya hatırladım hatırladım ya. O zaman da böyle çok güzel saçları vardı.
Ya evet evet ben de hatırladım. <laughs>
<laughs> Hiç değişmemiş.
Ee, neler yapıyorsunuz görüşmeyle? Sen evlenmişsin galiba Sima.
Ya evet işte bir tane çocuğum var.
Süper.
Öyle çoluk çocuğa karıştı, inanabiliyor musun?
E artık darısı da senin başına yani.
<laughs> Aman yani ya ben evlilik bana çok uzak bir şey ya, çok zor geliyor biliyor musun? Yani hiç istemiyorum evlenmeyi. Ama yani Allah nazarlardan korusun bir sevgilim var. Ay Simoş şahit işte, o kadar yakışıklı, o kadar yakışıklı ki yani böyle yolda yürürken görenler pat küt yere yapışıyor.
Oh.
O kadar yakışıklı. Bazen diyorum ki Başak buldum böyle bir gen yap bir çocuk diyorum. Sonra diyorum ki <laughs>
Tamam işte süpermiş. Daha ne olsun? Ne kadar oldu ki tanışalı?
Aa daha çok yeni, biz çok yeni daha bir ay.
Bir ay.
Evet.
Ayol ne yenisi? Biz eşimle bayağı birinci haftanın sonunda evlendik. Tekstil fuarında tanıştık. Ay, ipek kumaş fabrikaları var kendisinin. Ya.
Aa, Bursa'da mı?
Tatlım, eskiden de böyle espriliydin ama sen. <laughs> Milano'da tabii ki. Ben de öyle değişiklik olsun falan diye gitmiştim fuara gezmeye.
Oh Milan.
Ama de öyle eşimle yani ilk görüşte aşık olduk birbirimize. Adam beni daha köşeden gördü, yaklaştı, yapıştı dudaklarıma. Bir hafta sonra Verona'da bulduk kendimizi. Romeo ile Juliet'in geçtiği mekan. Juliet.
<laughs>
<laughs> Biliyorsunuz. Juliet'in penceresinin altında evlenme teklif etti bana zaten. Ben tabii şok.
Ben de şok.
<laughs> Allah ben de şok.
Para insanı görgüsüz yapıyor diyorlar. Zenginlik insanı görgüsüz yapıyor diyorlar ama... Adam çok kazanıyor ama kazandığını da kendine yatırıyor. Ya Botticelli koleksiyonları kesin duymuşsunuzdur dergilerde adını ya, çok geçiyor. Duymadınız.
Yok.
Ne olsun.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.